Aynen.
<laughs>
<laughs> Geldiler abi. Abi geldiler.
Biliyorum.
Abi buraya baksanız amına koyayım.
Güm. Amına kodumunu.
Adamlara ne yaptık?
Ta ta ta.
Alo. Alo. Hu, hu, hu.
Ta ta ta.
Ya onu atlamasam mükemmel bir gameplay ya.
Ulti atamadım. Oo! Yılan. Zonya basacağım. Aa, Zonya da basmışım lan ben. Can kurtaran geldi. Beni bekleyin.
Help me.
Geber.
Amına koyayım.
<laughs> Sen geber. Seninle işimiz yok.
<laughs> Orası
Baba profesyonel oyuncu olduğu için bir şeyler yapacak. Buraya yardım.
<laughs> Sayanaması bir de.
<laughs>
Of. Abi bu geldi ama bu kim?
Ya bu çalıya niye giriyorsun? Senin ananı Hazır mısınız?
Lazım kanka. Cin ateşi lazım sana.
Abi 10 canım var ama. Deniz'in hareketlere bak.
Ha öldü.
Selamünaleyküm.
Oha nasıl vuruyorlar oğlum?
Oğlum ben...
10 saniye.
Allah için bitirin artık şöyle. Deniz bir daha bitirme derse senin o götünü sikerim, bitiririm şunu.
Abi ben bunun kafasına atayım.
Dur dur abi, bir şey söyleyeceğim.
Duruyorum.
Azıcık zevk alak ya.
<laughs>
Beyler 3 kişi bende, gerisi sizde amına koyayım.
G G.
Evet.
Bildik ki.
<laughs>
<laughs> Oyunu bitirmesenize kanka, siz kafayı mı yediniz ya?
Of Deniz, senin ben var ya o beynin yayını sikeyim ya. Ya keşke ölsem de ölmüşlerini sikeyim abi.
Oğlum bitirmeyin dedim ben size, bak kazanacağız.
<laughs>